Herkese merhaba. Geliştirici günlüklerinin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Oyun geliştirmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda karakterim yatıyor. Ben de böyle biraz yatıp dinlenmek isterdim ama geliştirmeye devam etmem gerekiyor. Çünkü sizlerden aldığım geri bildirimlerle gerçekten bayağı motive oldum ve tembellik yapmak da istemiyorum. Elimden geldiğince projeyi ilerletmeye çalışacağım. Geliştirme aşamasının üstünden bir ay geçti ve bir ayda ne kadar yol ilerlemişiz? Bu videoda bunlara da bakacağız ve en son yaptığım yeniliklerden de bahsedeceğim. Şimdi projeye başlarken ilk adım olarak oyuna tile'ları eklemiştim. Haritamızı bu şekilde oluşturmuştuk. Oyun birkaç katmandan oluşuyor. Tile katmanı birinci katman. Burayla hiçbir etkileşimimiz yok. Sadece üstünde yürüyoruz. Yalnızca su gibi engellerde bazı özellikler var. Onun dışında bu katman tamamen sadece görsel olarak tasarlandı. Bir üst katmanımız obje katmanı. Burada sis, ağaç, kaya benzeri her şey var. Bu katmanla bayağı etkileşimdeyiz. Yani bu katmandaki nesnelerle perspektif olarak ilişki içindeyiz. Onların arkasına geçebiliyoruz. Onlar da bizim arkamıza geçebiliyor. Ve bize engel oluşturabiliyorlar. Gayet ilişkili olduğumuz bir katman. Hatta görüşümüzü bile kesebiliyorlar. Bakın şu adam şurada duruyor. Şöyle tersine geçeyim. Bir daha yukarı çıksam. Evet, göremiyorum. Ve bu iki katmanın üstüne karakter sınıfıyla ateş sınıfı oluşturduk. Bu sınıflarımız ne işe yarıyor? Hemen onlardan da bahsedeceğim. Karakter sınıfımız da isminden anlaşılacağı gibi hem bizim karakterlerimizi hem de diğer N P C'leri ve doğada yaşayan canlıları, hatta kurt, kuş, böcek onları bile kapsıyor. Tüm bu canlıları tek bir sınıfta oluşturmak gerçekten bence performans açısından önemli. Çünkü eğer farklı canlılar ya da farklı karakterler için farklı sınıflar oluştursaydım bunların hepsinin birbiriyle ilişkilerini de programlamam gerekirdi. Ama şu anda bir N P C benimle her türlü etkileşime girebiliyor ve ekleyeceğim yeni tüm varlıklar da bu sınıftaki özelliklere sahip olacaklar. Saldırı sistemini güncelledim bu arada. Saldırdım. Ben ataktan çıktım, bakın. Saldırdığım kişi, şu anda dondurdum oyunu, beni görüyor ve combat diyor. Yani bana karşı düşman oldu. Aslında bunun enemy durumu var. Şu anda combat state'e geçti. Bakın şuradan görünmüyor ama şimdi elleri şey oldu. Combat durumunda, aslında kılıç falan olduğunda ellerinde e, onlar da görünecek. Bundan da bahsedeceğim birazdan. Bana saldırmaya devam ediyor. Enerjimi de görüyorsunuz. on beş oldu. on, beş, düştüm. Ben düştükten sonra normal state'e geçiyor. Yani düşmanlığı gidiyor. Ben de kalkayım. Enerjimi doldurabiliyorum. Şimdi tüm karakterlere bu özelliği ekledim. Yani saldırdığım kişi bana saldırıyor. Hatta şunu ekledim. Bu N P C şuradan birine saldırırsa o da ona saldırıyor. Bu kaçsa kovalıyor. Ama kaçma durumunu şu an eklemedim. Onları daha sonra eklemeyi düşünüyorum. Böyle bakın bir tane çocuk ekledim. Oyunda herkese zarar verebileceksiniz. Bunu baştan söyleyeyim. Yani istediğiniz herkese saldırabiliyorsunuz. Ama eğer çocuklara falan zarar verirseniz ya da masumlara e, bazı olağanüstü durumlara maruz kalacaksınız. Yani lanetlenme gibi durumunuz olacak. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle İçeri gireyim. Mesela böyle mekanlar olacak. Böyle hancı, müşteriler falan e, ve bizimle beraber hareket eden karakterler olacak. Bunlara henüz bir animasyon eklemedim. Zamanla ekleyeceğim. Animasyon eklemek zaman aldığı için şu anda böyle kıpırdıyorlar. Beni takip ediyor. Bu karaktere de saldırabilirim ve o da saldırırsam bana saldırır. Saldırayım mı? Saldırayım, bir göstereyim. Şimdi onun saldırı efekti de yok ama. Bakın o üstünde combat attack yazınca bana saldırmış oluyor. Savaş sistemini özellikle biraz düzelttim. Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi bu karaktere saldırınca dikkatli izleyin. Animasyonlar artık daha böyle ard arda oluyor. Bir tabii ki yine saldırı animasyonu olacak. Belli bir cooldown süresi var. Ve karakterler istatistik puanlara sahip olacak. Yani e, kuvvet, dayanıklılık, işte vuruş ihtimalini belirleyen bazı istatistikler olacak. E, zeka seviyesini ayarlayan istatistikler vesaire. Tüm bunlar tabii ki dövüşlerde, savaş sistemlerinde ve diğer etkileşimlerde hep size avantaj ya da dezavantaj sağlayacak. Bunları zaman geldikçe ayarlayacağım. Şu an için bunlar erken ama bunlar olacak tabii ki de. Oyuna ne yenilikler ekledik, hemen ona geçmek istiyorum. Öncelikle Pathfinding sistemini güncelledim. Yani artık çok sayıda karakter haritada olunca biraz daha optimize oldu. Hatta beş yüz karakter koyduğumda az bir F P S düşüşü gördüm. Bunu daha da güncellemeye çalışacağım. Yapabileceğim en iyi optimizasyonu yapmak istiyorum. Hani maksat haritada beş yüz karakter olsun değil ama en hızlı şekilde oyunu rahatça oynayabilmek olmalı. Oyunda ateş vardı bildiğiniz gibi. Ateşe yeni bir özellik ekledim arkadaşlar. Bakın, ateşin artık bir görüşü var. Yani aynı benim gibi ya da diğer karakterler gibi ateşin de belli bir mesafeye aydınlatma etkisi var. Böyle dairesel de eskiden. Bu ne işe yarayacak? Hemen bunu size şurada göstermek istiyorum. Bakın, şuraya bir ateş oluşturacağım. Gördüğünüz gibi duvarın arkasını aydınlatmıyor. Bu gerçekten gerekliydi. Hani bir yerde ateş yaktığınızda belli nesnelerin arkası aydınlanmayacak. Aynı şekilde içeriden yaptığımda bakın dışarıda sadece duvar aydınlanıyor. Bu şekilde daha hoş gözüküyor bence. Ateşin yanında e, gece gündüz döngümüzü biliyorsunuz. Oyunu biraz hızlandırayım. Sabah oluşunu izleyelim hep beraber. Saat üç oldu, dört, beş. Karanlık kısımlar iyice böyle yani çok az görünüyordu. Bizim görüşümüzdeki kısımlar biraz görünüyordu. Ateşin olduğu kısımlarda rahat görünüyordu. Şimdi akşam olunca da şöyle oluyor. Bir akşam kızıllığı oluyor ve gece oluyor. Tekrar göstereyim. Şimdilik bu şekilde. Gelelim en önemli özelliklerden bir tanesine. Sizlere daha önce de bahsetmiştim. Artık oyunda eşyalarımız var. Yani item sınıfı ekledim. Bakın bu itemler yerde şu anda. Peki onları alabilecek miyiz? Tabii ki alacağız. Daha önceden şöyle yapmıştım. Üstüne yürüyünce alıyorduk ama size item sınıfının yanında inventory sistemini de göstereceğim. Basit bir arayüz oluşturdum. Şimdilik yapım aşamasında çünkü. Hemen şöyle göstereyim. İtemin üstüne geliyoruz. Şu an için E tuşuyla alıyor. Bastım ve aldım. Alıp istediğimiz yere koyabiliyoruz. Bulunduğum kareye veya herhangi bir yere seçersem bulunduğum kareye bırakıyor. Tekrar alıyorum E ile. Bakın şunların hepsini toplayayım. Şu bir, şu iki, şu üç ya da hepsini değil de işte şöyle toplayayım yeter. Şimdi bunların hepsini bakın aynı kareye de bırakabiliyoruz.
Bıraktım. Yürüdüm. Tekrar üstüne geldim. E'ye basarsanız hepsini toplu alıyor. Böyle bir kolaylık. Hemen şunu da göstermek istiyorum. Bir dakika, yardımcı karakterim gelsin. Şöyle. Ben de şöyle geleyim. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi her karakterin bir inventory'si var. Benim de var. N P C'nin de. Bakın o da topluyor. Onun da eşyaları var. Onunkileri alamıyorum şu anda. Bu özelliği size şöyle açıklamak istiyorum. Biz eğer bir karakterle konuşurken trade seçeneği olacak ve onu seçersek karakterlerle ticaret yapabileceğiz. Bunu ben Fallout'ta görmüştüm. Fallout bir ve ikide çok hoşuma giden bir özellikti. Karşılaştığınız bir karakterin üstünde işinize yarayan bir şey olabilir. Ona teklif edeceksiniz. O da belli bir para karşılığında size satabilecek. Üstünü de görebileceksiniz tabii ki. Hani giydiği, elinde tuttuğu şeyler de olacak. Örnek veriyorum, bir karakter herhangi bir eşyasını satmak istemeyecek. Yani o karakterin bir özelliği olarak diyecek ki bu benim babadan yadigar veya bu benim için özel bir şey diyecek. Onu alamayacaksınız falan. Ya çalmak isterseniz çalabilirsiniz. Öyle şeyler de eklemeyi düşünüyorum. Bunun dışında karakterlerin istatistik puanlarının yanı sıra farklı özellik puanları da olacak. Mesela cesaret, sadakat ya da daha insani değerleri anlatan puanlar olacak. Mesela bir karakter sadık değilse size hainlik yapabilecek veya cesur değilse bazı görevleri yapamayacak gibi özellikler düşünüyorum. Hatta karakteriniz bazı karakterlere aşık bile olabilir veya yanınızdaki karakterler veya birileri size aşık olabilir. O tür özellikler de ekleyeceğim. Bunlar biraz karışık olacak ama yavaş yavaş bu sistemleri oturtmaya çalışacağım. Eğer bunları düzgün oturtabilirsem oyuna çok farklı bir hava katar ve bazen istemediğiniz olaylarla karşılaşabilirsiniz ama gerçekten farklı bir havası olur oyunun diye düşünüyorum. Bundan sonra yapmak istediğim adım karakterlerin kullandığı eşyaları tasarlamak. Yani eline aldığı bir silah, giydiği eşyalar gibi. Onlar için de bir pencere oluşturmak istiyorum. Bunları da zamanla ayarlayacağım. Yani aldığımız bir kılıcı ya da bıçağı, farklı bir silahı elimizde oluşturmaya çalışacağım. Bunları da yavaşça animasyonlarla yaptığım zaman oyun daha da şekillenecek ve ilk haline oranla çok daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Umarım güzel olur. Bunları tahmin edersiniz ki adım adım gidiyorum. Yani şu anda saldırıyoruz evet ama doğru düzgün animasyonu bile yok. Onları yani sistemi yaptıktan sonra hepsini çizmeyi düşünüyorum ve o zaman gördüğümüzde oyun çok farklı olabilir ve dövüş sisteminde sadece o ona vuruyor, o ona vuruyor gibi şeyler olmayacak. Daha taktiksel şeyler eklemek istiyorum oyuna. Bunları da yaptıkça sizlerle paylaşacağım. Umarım eğlenceli, güzel bir şeyler ortaya çıkar. Şimdilik oyunla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz de oyunla ilgili fikirleriniz varsa Discord kanalımıza gelip bizlerle paylaşabilirsiniz ya da yorum olarak bırakabilirsiniz. Bazı geri dönüşler alıyorum. Bazı arkadaşlar, genç arkadaşlar özellikle oyun yapmak istediklerini paylaşıyorlar. Bu tür şeyleri duymak gerçekten çok güzel. Umarım herkes kendi projesinde başarılı olur. Geliştirici günlüklerinin dördüncü bölümünün sonuna geldik. Dediğim gibi fikirleriniz, önerileriniz varsa veya paylaşmak istediğiniz şeyler varsa ya da oyunla ilgili merak ettikleriniz varsa bana sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.